Gümüş suyu şöyle çalkaladığında çöküyor. Çamur gibi oluyor. Bu hala nanometre boyutta. Nano nano. İkisi de gümüş. Bu taze, bu eski. Bozuluyor. Bozulmasını bırakın. Nanometre boyutta olduğu için gümüş suyu hücre çekirdeğine giremez. Hücrenin içerisine giremez. Hücre çekirdeğine giremez. Çekirdeğinden kromozom, kromozom, DNA, DNA içinde, gen, gen içinde ama korona, SARS, MARS, şimdi yeni çıkan maymunçuk hastalığı bunların hiçbirine etki yapmaz. Ben sana ürünü veririm ama etkisi olmaz. Gelirsin başım ağrırsın. Ama bu monoatomik. İnsan vücudunda ulaşamayacağı nokta yok. Sadece gümüş değil, bor içerir. Aynı zamanda beyinde biriken alüminyumu yok eder. Alüminyum nereden çıktı diyeceksin? Cips, jelibon, kek, gofret, çikolata, hazır çorbalar, hazır gıdalar neyle ambalajlanıyor? Dünyanın her yerinde alüminyumla. Alüminyum gıdaya geçiyor, gıdadan beyne geçiyor. Ölen Alzheimer hastalarının beynini inceliyorlar. Hepsinde alüminyum var. Adamlar alüminyum mu yedi? Yok. Ama dolaylı yedi. Tüketmiş olduğu ki gıdalar alüminyum ambalaj, alüminyum gıdaya geçiyor gıdadan. Hatta bazı restoranlar yemek siparişi verince gençler geliyor, neyle geliyor? Alüminyum tabaklarla geliyor. Yemeğin diyorum ya bir defa da bir şey olmaz. <laughs> Bir defa, bir defa, bir de bakıyorsun ki beyin gitti. Beyin yerine orada bir kafa. İçi boş. Boşalmış. Alzheimer olmuş. Bugün olmaz ama yaşlanınca olur. Hazır gıda tüketenler, alüminyumla ambalajlanmış, paketlenmiş gıda tüketenler eninde sonunda Alzheimer olur. Parkinson olur.